Gele keyfama hava hoti, gele keyfama ve İster sereme hoti.
Sereme
Payız bu mevane dil çilmisan nergiz û gül.
Bize vali gelmemiş buraya, bu köye. İda mahallenden. Bu valiye Allah razı olsun, biz çok memnunuz.
İde Mahallesi.
Bendî şeva te bibîne dil zingil. Her saat her gava çavê dilê min timşil.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Vali, fotoğraf çekin.
Çekildi. Bu da işte razı ediyor. Sizler de çok güler yüzlüsünüz. Allah razı olsun. İnsanın ruhu besleniyor burada. Rabbim bütün kötülüklerden korusun. Amin. Amin. Rabbim ne muradınız varsa versin.